Beni dünyanın her bir yerinden izleyen vatanımın güzel ve değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sevgili izleyiciler, bu videoda size sıradan bir haber anlatmayacağım. Bu videoda Türkiye'de artık alışmaya başladığımız ama aslında alışmamamız gereken ölümcül bir gerçeği tüm çıplaklığıyla anlatacağım. Bakın, bir trafik kazası, bir tartışma, bir çığlık ve 68 yaşındaki bir adamın yol kenarında dövülerek öldürülmesi. Doğru duydunuz. Bu sadece bir haber değil değerli izleyiciler. Bu bir ülkenin toplumsal öfkesiyle nasıl kendi insanını tükettiğinin kanıtıdır. Giresun'un Keşap ilçesinde Karadeniz sahil yolunda Trabzon istikametine ilerleyen 28 ADE 196 plakalı araç, Abdullah Coşkun'un kullandığı otomobil virajda kontrolünü kaybediyor ve önündeki araca çarpıyor. Olur olur, kaza geliyorum demiyor, değil mi? Kaza anı çevredeki güvenlik kameralarına da yansıyor. Araçlar yavaşlıyor, yol kenarına çekiliyor. Bu noktaya kadar her şey normal değerli izleyiciler. Ama normal olan burada bitiyor. Kazaya karışan diğer sürücü ve yanında bulunan kişiler araçtan hızla iniyor. Şiddetli bir tartışma yaşanıyor. Sesler yükseliyor. Haliyle itişme başlıyor. 68 yaşında bir adam sokak ortasında defalarca yumruklanıyor. Yere düşüyor. Tekrar kaldırılıyor. Tekrar, tekrar vuruluyor. Savunmasız yaşlı nefes nefese, yolda maalesef kimse ayırmıyor, maalesef kimse dur demiyor. Sonra saldırganlar olay yerinden uzaklaşıyor. Abdullah Coşkun ağır yaralı halde yere yığılıyor. 112 ekipleri geliyor, hastaneye kaldırıyor ve yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybediyor. Değerli izleyiciler, sebep ne? Bir tampon ezildi diye, bir araç çizildi diye, bir insan hata yaptı diye. Bir insanın hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Ama artık Türkiye'de bazı insanlar için öfke can değerinden daha büyük. Polis ekipleri saldırganları tabii ki tespit ediyor. Video görüntüleri var.
Saldırganlar gözaltına alınıyor ama bir soru havada asılı kalıyor değerli izleyiciler. Bu insanlar nasıl bu kadar vahşileşebildi? Bir çarpışma, bir tartışma bir insanın ölümüne nasıl bu kadar hızlı dönüşebilir? Bu sadece bir kaza haberi değil değerli izleyiciler. Bu Türkiye'deki toplumsal çürümenin göstergesi. Birçok insanın söylediği gibi eskiden Türkiye böyle değildi. Bunu şahsen ben de söylüyorum değerli izleyiciler. Ben de söylüyorum. Eskiden büyüklerin yanında asla ve asla ses yükselmezdi. Yaşlı birine asla ve asla el kaldırmak yapılmazdı. Çok ayıptı. Bir trafik kazası olduğu zaman insanlar geçmiş olsun derdi. Hiç kimse bir aracın kaportası için bir insanın canına kast etmezdi. Bugün Türkiye'de ben de yani görüyorum. Edirne Kapıkule'den köye giderken bilhassa trafikte herkes gergin, herkes öfkeli, herkes patlamaya hazır, bomba gibi dolaşıyor. Yani artık sinyal vereyim mi, vermeyeyim mi, kornaya basayım mı, basmayayım mı? Ben de şu kırmızı lambada durayım mı, durmayayım mı? Değerli izleyiciler, 2500 kilometre yol gidiyoruz. Kırmızı yanıyor. İnanın bana arkama bakıyorum duracak mı diye, yoksa bana vuracak mı diye. Değerli izleyiciler, bu videoyu izleyen binlerce gurbetçiye sesleniyorum. Sıla yolu başlamadan bu haberi duymanız gerekiyor. Çünkü Türkiye'de trafik kavgası artık ölümcül bir risk haline geldi. Sıla yolu yorucu, sıla yolu stresli, sıla yolu sabır isteyen bir yolculuk. Avrupa'dan Türkiye'ye kadar binlerce kilometre boyunca farklı ülkelerin kuralları, gümrük kapıları, saatlerce bekleme, uykusuzluk, çocukların yorgunluğu, tabii ki araçta yükselen stres, bu bizi zaten yıpratıyor. Bir de Türkiye'ye girince, yani sevineceğim yere maalesef vatanıma geldim. Of be diyeyim, her konuda dikkat etmem lazım. Agresif sürücüler, ani frenler, sinyalsiz dönüşler, zaten yol kavgasını çıkarmak için bekleyenler ve ben şahsen değerli izleyiciler, ben şahsen Murat Bozdoğan en çok nefret ettiğim bu makas atanlar. Üç şeritli yolda artık soldan mı gideyim, sağdan mı gideyim, ortadan mı gideyim, hızlı mı gideyim, yavaş mı gideyim, ben de şaşırdım.
Bu yüzden size tek bir şey söylüyorum. Bu ülkede yanlış adama denk gelirsen bir pardon bile canını kurtaramaz. Sıla yolu için sert ama hayat kurtaran tavsiyeler. Değerli izleyiciler, biraz şimdi sert olacak ama. Birincisi, tartışmaya girme. Haklı olsan bile tartışma kazandırmaz, hayat kaybettirebilir. Görüyorsunuz. Kaza yaptıysan araçtan sakin çık. Öfkeyi ateşleme, gerekirse polisi bekle. Üçüncüsü, agresif sürücüden uzaklaş. Ben de erkek adamım demenin kimseye faydası yok. Çocukların varsa iki kere sabırlı ol. Onların gözleri önünde öfkelenmek gelecekteki karakterlerini şekillendirir. Beşincisi, yorgunsan dur. Sıla yolu zaten 5 dakikada bitecek bir yol değil. Altıncısı, Türkiye'ye girince hızını da sinirini de düşür. Gerçek mücadele Türkiye sınırından sonra başlıyor. Türkiye'nin toplumsal öfkesi, bu nereye gidiyor? Bu olay bize şunu gösteriyor. Türkiye'de artık araçlar değil, insanlar birbirine çarpıyor. Herkes tahammülsüz, herkes sinirli, herkes patlamaya hazır. Bu öfke böyle giderse daha çok trafik kavgası, daha çok darp, daha çok cinayet, daha çok döverek öldürdüler haberi göreceğiz. Oysa bir ülkenin gelişmişliği yollarıyla değil, insanların birbirine davranışıyla ölçülüdür. Bugün bir haber anlattım, bir ölüm, bir kavga, bir ülkenin gerçeği. Değerli izleyiciler, şunu da haberime, bilgilerime katmak istiyorum. Aralarında çıkıyor, çok terbiyeli, çok güzel araba kullanan, bütün kurallara uyan onlar da var, onlara lafım yok. Bu videodaki gerçekler ve anlattıklarım, trafik kurallarına uymayanlar, kırmızıda geçenler, makas atanlar, herhangi bir şey oldu mu elinde bir sopayla araçtan çıkanlar, lafım onlara. Terbiyeli insanlara değil, yani yanlış anlaşılmasın, yorumlarda bana bu konuda lütfen saldırmayın. Bu video Sıla yoluna çıkacak herkes için bir uyarıdır. Unutmayın. Biz Avrupa'dan gidiyoruz. Reflekslerimiz başka, düzenimiz başka. Artık Avrupa'da tabii ki kurallara iyice alıştığımız için değerli izleyiciler, araba kullanımımız da başka.
Bir tampon için ölmek yok, bir kavga için mezara gitmek yok. Bir tartışma için ailenizin gözyaşı dökmesi yok. Yolun sonu kavuşmak olsun, kavga değil değerli izleyiciler. Onun için Allah yolunuzu açık etsin, kazadan, beladan, öfkeden korusun değerli izleyiciler. Ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz bana bir like verirseniz, yorumlarda bir nokta bıraksanız bana çok büyük faydası var. Değerli izleyiciler, bu sefer YouTube beni daha fazla ilerlere atıyor ve bu videomuzu da daha fazla Sıla yolu sevenler, Türkiye'ye aracınla gidenler seyredebilir. Tekrar teşekkür ediyorum ve en sonunda ne diyorum? Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin, sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.